Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 2x2x3 küpün nasıl çözüldüğünü göstereceğim. İlk öncelikle bir karıştıralım küpümüzü. Pekala. <clears throat> Şu an gördüğünüz gibi küpümüz bayağı bir karışık. İlk öncelikle birinci adımımız olarak bura ve burayı, yani beyaz, sarı, sarı beyaz gibi bir şey yapmamız lazım. Şimdi burayı beyaz yapmam için gördüğünüz gibi mesela burada bir L oluşmuş. Bu L'den bir parçayı mesela buraya getirmem lazım. Bakıyorum, bakın mesela bu parça buraya getirdiğimde bakın ikili oluşturdu. İkili oluşturdu. Şimdi bunu beyazı buraya getirmem için mantıken buraya çevirmem lazım. Gördüğünüz gibi beyaz böyle gelecek, buraya oturtacak. Bunu yapıp yukarı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz sarı sarı oldu. Şimdi ortayı yapmamız için bir sürü algoritmamız var. Mesela şöyle yapalım. Burada eğer ikili çift oluşursa bunun gibi üstte, ama burada değil, üstte yani. <clears throat> Mesela burada oluştu diyelim, bunu sola alırdık ve benim şu an göstereceğimi yapardık. Ama şu an hiçbir, yani burada da yok mesela. Yani ikisinde de olmadığı için herhangi bir yerden yapabiliriz. Mesela beyazın olduğu yerden başlayalım. Bunu yapıyoruz. Yukarı, sol, pardon, yukarı, bakın şöyle yukarı, sol, yukarı, sağ, yukarı bir kere döndürüyoruz. Sonra sola geçiyoruz. Daha sonra sağ, yukarı, sol, yukarı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bura hala bozmadı ve burada bir tane çift oluştu. Şimdi bu çifti solumuza aldık. Yani buraya aldık. Ve aynı şeyi yeniden yapıyoruz. Ben yanlışlıkla karıştırdım aslında. Hemen düzelteyim onu. Gördüğünüz gibi solumuza attık. Onun dedimkini yapmayın. Attık, sola çevirdik, attık, sağa çevirdik, attık, döndürdük. Sağ attık, çevirdik, sola attık, çevirdik. Gördüğünüz gibi hepsi çift oldu. Buraya bakalım. Bakın hiçbirinde yok. Yukarı çevirdik, sola attık. Yukarı çevirdik, sağa attık. Yukarı çevirdik, döndürdük. Sağ, yukarı, sol, yukarı. Bir tane oluştu. Gene aynı şeyi yapıyoruz burada. Bunu sol alıp. Yukarı, sol, yukarı, sağ, yukarı çevirdik kendi etrafında. Sağ, yukarı, sol, yukarı yaptık. Gördüğünüz gibi böyle bir çiftimiz oluştu. Şimdi ortada mesela böyle bir şey oluştuğunda, yani mesela bu ikili buraya geçince bu bozuluyor, buraya geliyor falan filan. Eğer böyle bir şey olursa şunu yapıyoruz.
Böyle alıyoruz. İki kere attık. Bir kere döndürdük. İki kere attık. Bir kere döndürdük. Şimdi küpümüz oldu ama birçok şey daha olabilir. Şimdi mesela bir kere daha karıştıralım. Tamam. <clears throat> Mesela şöyle hemen yapıyorum. Bakın mesela şöyle bakalım. Hemen ben o küpü hemen bir yapıp o kısımlara getireceğim hemen. Bir saniye. Tamam. <clears throat> Eğer bakın mesela diyelim ki böyle bir şey oldu. Bakın böyle böyleler, böyleler, böyleler. Yani L oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde L oldu. Şimdi bu haldeyken bakın hemen şuraya bakıyoruz. Bunun hemen karşısında çizgi var. O zaman bunu böyle döndürmüyor. Bunu döndürmüyoruz. Sonra buna bakıyoruz. Bunun hemen karşısında ne var? Bakın bunun karşısında bu kendi hali var. Demek ki bunu bir kere döndürüyoruz. Ama eğer çokluysa, diyelim ki hiçbirinde yok. O zaman birazdan göstereceğimi yapıyoruz. Ya da hemen göstereyim size nasıl yapıldığını. Ama ilk öncelikle size şunu göstereyim. Diyelim ki hep bir tanesinde var mesela. Bunda var mesela. <clears throat> Bunu çeviriyoruz bir kere. Sonra bunu bir kere buraya çeviriyoruz. Ve hemen çevirmediğimizi bir kere çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi küpümüz oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Bakın hem o var hem de şöyle bir şey var. Bakın mesela diyelim ki demin yaptığım şeyde mesela, yani bu haldeyken bir saniye. Mesela bu haldeyken şu hepsinin tamamlanmış olduğunu düşünün. Böyle bir şey var. Böyle bir şey olduğunda şunu yapıyoruz. Bunların hepsinin tamamlanmış olduğunu, yani turuncu, hepsi turuncu, hepsi kırmızı olduğunu düşünün. Bunların da hepsi bura beyaz, burası sarı olduğunu düşünün hepsinin. Böyle bir şey olursa eğer ortada ya da demin gösterdiğim kısımda hiçbirinde böyle bir şey yok. Hepsini çevirdiğimde böyle bir çizgi oluyor. Yani bu ikili değil. İkili olmuyor. Sadece bunu çeviriyorum. Bakın böyle bir çizgi geliyor. Eğer böyle bir şey olursa ve eğer bunların hepsi tamamlanmış, sadece karşılıklı bir şekilde böyle bir şey varsa bunu yapıyoruz. Çevirdim. İki kere attım. Çevirdim. İki kere attım. Çevirdim. İki kere attım. Böyle yapınca küpünüz tamamlanmış olur. Ama eğer Demin gösterdiğim şekilde hani <clears throat> böyle çevirdiğimde ikili bir şey oluyor. Sonra böyle yapıp tamamlıyorduk ya küpümüzü. Eğer öyle bir şey olursa bunu yaptığımızda küp tamamlanmamış olacak. Küp ya böyle bir hal alacak ya da gene aynı halde olacak ama bu sefer karşısında böyle bir şey olur ki bunu çevirdiğimizde herhangi bir yerinde karşısında böyle bir şey olur. Eğer olmazsa yeniden yapın onu. Eğer olursa da bunu karşısında böyle bir şey olursa bunu çevirin. Bakın ikili bir şey olacak. İkili bir şey oldu. Bunu bir kere çevirdik. Bunu bir kere çevirdik. Gördüğünüz gibi bunu sonra çeviriyoruz ve küp tamamlanmış olacak. Şu an ben tamamlanmamış bir küpte yapıyorum sadece göstermek için bunu. Ama anlattığım şekilde yaparsanız <clears throat> çok büyük ihtimalle küpünüz tamamlanmış olacak. Mesela hemen küpü bir yapalım. Hemen bunu beyaz yaptık, sarı yaptık. Bakıyoruz hiç çift yok. O zaman bir kere bu gösterdiğim şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane çiftimiz oldu. Yeniden yapıyoruz bunu sola alıp. Tamam, gördüğünüz gibi hepsi çift oldu. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada da hiç çiftimiz yok. Hemen o gösterdiğim şeyi yapıyoruz. Bakalım burası çift olmuş. Hemen yeniden yapıyoruz bunu. Tamam, gördüğünüz gibi şu an bakalım. Bakın bundan bahsediyorum. Bunlar tamamlanmış ama bunlar böyle karşılıklılar. Bu sefer bunu yapıyoruz. Bunu yaptık. İki kere attık. Böyle çevirdik. İki kere attık. Çevirdik. İki kere attık. Bazen bunu yapınca böyle bir şey oluyor. Eğer böyle olursa da demin çok önceden gösterdiğim üzere bu tamamlanmamış kısımlar değil, ama tamamlanmış kısımlar değil, tamamlanmamış kısımlardan alıyoruz bunu. İki kere attık, çevirdik. İki kere attık, çevirdik. Bunu yapınca %100 tamamlanmış olacak küpümüz. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Bu nasıl çözüldüğünü 5. bölümüydü. Bunları da gösterdim teker teker hepsinin nasıl çözüldüğünü. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.